Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Fakir markasının blender seti var. Bunun fiyatı 589 lira. Hemen burada ise bakın paslanmaz süzgeçler var. 22 santim çapında şu. Bakın. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Bu baya büyük, böyle güzel de görünüyor. Hemen bir de küçük olanı var. Şu küçük olanı da göstereyim sizlere. Bu da böyle küçük boyutta olanı. 14 santim çapında. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Şu şekilde bir ürün. Bakın. Ve hemen burada ise şöyle Pirge markasının kıyma bıçağı var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 50 lira, 24-26 santim uzunluğunda bir ürün. Hemen burada ise şöyle marin desenli meşrubat bardakları var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere şunu da. Bunlar böyle marin desenli meşrubat bardakları. Bunlar da gerçekten bakın çok güzel de görünüyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bakın. Fiyatları ise üçlü bir şekilde tabii ki 27 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen şöyle şuna da bakalım. Şu yan tarafındakine. Bu da bu şekilde. 27 lira 50 kuruş böyle üçlü bir şekilde. Marin desenli bardaklar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Benante markasının seramik çay tabağı var. Ona da hemen şöyle bir bakalım. Bakın. Bu şekilde. Şöyle görüntüsü var. Fiyatı ise 47 lira 50 kuruş. Altılı bir şekilde bunlarda. Şöyle bir görüntüsü. Ve burada ise Paşabahçe'nin şöyle yağlık sirkeliği var. İkili bir şekilde bunlarda. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Bakın şöyle bir yeşil kapaklısı var. Bir de şöyle sarı kapaklısı var. 29 lira 50 kuruş bunlarda. Hemen şuraya da bakalım. Faraş ve sabunluk çeşitleri var. Şöyle sabunluklar fiyatları ise 5 lira 50 kuruş. Bir de faraşlar vardı. Onlar da sanırım kalmadı. Bir de şöyle fırçalar var. Fırçalar da böyle 6 lira 50 kuruş.
Hemen burada ise Paşabahçe'nin meşrubat bardakları var. Altılı bir şekilde bakın. Şöyle uç kısımları altın yaldızlı. Böyle altılı bir şekilde 99 lira fiyatı. Şöyle. Burada ise deniz kabuk ne olarak geçiyor? Deniz kabuğu magnetli notluk var. Bunun da böyle fiyatı ise 9 lira 75 kuruş. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum. Bir de şöyle askılıklar var. Bunların fiyatları ise 7,5 lira. Böyle ahşap mutfak gereçleri var. Şöyle göstereyim. Kevgir. Hemen. Burada ise spatula var. Hemen spatulayı da göstereyim. Bir de şöyle kepçe var. Bu şekilde ürünler. Fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim. Tane fiyatı ise 20 lira bunların. Şöyle. Böyle tane fiyatı 20 lira. Hemen burada ise bakın şöyle. Şunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle kahvaltılık olarak geçiyor. Melamin. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatını böyle bakayım. Fiyatı 79 lira bunun da. Şöyle. Melamin bir set bu. Hemen burada ise şöyle şef bıçağı var. 39 lira 50 kuruş. Şöyle keserler var. Hemen şunun da fiyatını, bunlar böyle satır, çelik satır olarak geçiyor. 79 lira fiyatı. Burada ise mıknatıslı bıçak ve metal eşya tutucu var. Fiyatı da 79 lira yine. Et dövme demiri 49 lira 50 kuruş. Şöyle bir de masat var. 27 lira 50 kuruş şöyle masat. Burada tek fiyat bıçaklar var. 24 lira 50 kuruş. Bakın şöyle göstereyim. Böyle yüzme bıçağı. Burada böyle kasap bıçağı. Bir de şöyle mutfak bıçağı var. Böyle bıçak çeşitleri. Şöyle gösterebilirsem hemen. Şöyle bıçak çeşitleri. Lav markasının marin desenli büyük kasesi var. Bakın bu gerçekten çok güzelmiş. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Ve yine Lav markasının marin desenli üçlü kase seti var. Bu da böyle kase seti. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş.
Bonera markasının şöyle göstereyim sizlere bakır kaplama emaye sahanı var. Şu şekilde bir ürün bu. Hemen bakalım şöyle. Şöyle çıkartabilirsem sizlere de böyle yakından göstereyim. Bakın şöyle bir bakır sahan olarak geçiyor. Bakalım kaç santimlikmiş. Bu 18 santim çapında, fiyatı ise 90 lira. Şöyle. Şöyle bir ürün. Ve burada ise Hisar markasının şöyle bakalım ne olarak da geçiyor. Granit tenceresi. Granit böyle derin tencere. Şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Şöyle bir derin tencere. Bu 22 santim çapında bir tencere. Bakın alt kısmı da gerçekten çok da güzel duruyor. Bir de şöyle kapağını da çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Şöyle bir Hisar markasının tenceresi. Bunun böyle fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. 189 lira fiyatı var bunun. Hemen burada ise şöyle farklı seçenekleri de var. Bakın böyle bardak altlıkları. Bunların da fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Bir de bakalım böyle. Bu da aynı şekilde. Bunlar böyle bardak altlığı oluyor. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şöyle taş saksıda orkide çiçekler var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bakın çok güzel. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. İkili yastık kılıfları var. Şöyle göstereyim. Bakın bir böyle bir şu şekilde var. Fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim. Fiyatları da 40 lira. Bir de farklı desenlisi de var. Şu da varmış bakın. Dediğim gibi fiyatları böyle 40 lira olarak geçiyor. Bir de yastık alezleri var. Bunların fiyatları 30 liraymış. Bunlar ise böyle 40 lira. İkili yastık alezler 40 lira. Böyle yastık kılıfları ise 30 lira. Bilginiz olsun. Dörtlü Amerikan servisi var. Hemen şöyle gösterelim. Şöyle olanı var. Başka bir de şu şekilde olanı var. Böyle. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Lisanslı frisbee'ler var. <laughs> Göstereyim. Fiyatları 16 lira 50 kuruş. Çocuklar için böyle pimpon seti var. Pimpon oyun seti olarak geçiyor. 34 lira 50 kuruş bunda fiyatı.
Kapaksız kavanozlar var burada da. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar küçük kavanozlar. Fiyatları ise 3,5 lira bunların da. 425 cc büyüklükte fiyatları 3,5 lira. Paşabahçe'nin şöyle tereyağlık olarak geçiyor. Şöyle hemen bakalım tereyağlığına. Şöyle bir ürün. Bu şekilde. Fiyatı da 24 lira 50 kuruş bakın. Paşabahçe'nin tereyağlı. Şöyle göstereyim. Ve yine Paşabahçe'nin ürünlerinden kulplu altılı çay bardağı var. Hemen buna da bakalım. Şöyle kulplu altılı çay bardağı. Fiyatı da 50 lira. Ve yine Paşabahçe'nin ürünlerinden metal kulplu ikili bardaklar var. Şu şekilde bunlar da bakın. Fiyatları ise 30 lira ikili tabii ki. Tek fiyat mutfak ürünleri var. Hemen şöyle göstereyim. Böyle maşalar var. Bir de şöyle üçlü setler var. Hemen onları da göstereyim sizlere. Bakın böyle üçlü setler. Fiyatları da 10 lira. Şöyle. Açık olanlar da şu şekilde. Bunlar da bayağı sağlam. Güzelmiş. Fiyatları 10 lira. Ve hemen burada ise şöyle Paşabahçe'nin şöyle kavanozları var. Böyle küçük boyu hemen şöyle gösterebilirsem küçük boyunu. Bu şekilde bakın. Kapakları da vakumlu tabii ki. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel de güzel duruyor. Böyle şık duruyor. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da ne kadarmış? Böyle 635 cc büyüklükte, fiyatı ise 40 lira. Hemen şimdi diğerlerine de bakalım. Diğerlerinin de böyle boyutları. 1085 cc olan ise böyle orta boyutu. O da 45 liraymış. Bir de en büyük boyu ise 1515 cc büyüklükte olan ise onda fiyatı 50 lira. Bilginiz olsun. Hemen burada ise böyle Paşabahçe'nin baton kek kalıbı var. Böyle göstereyim. Bunun da fiyatı 40 lira. Ve şöyle ahşap ürünler var. Bunlar da böyle ahşap mutfak gereçleri olarak geçiyor. Bu şekilde. Bakın. Fiyatları ise 18 lira. Bambu çeşitleri maşa ve ikili kaşık olarak geçiyor bunlar da. Fiyatları ise 20 lira. Hemen şöyle bir göstereyim. Bu böyle sadece maşalar kaldı. Kaşıkları maalesef kalmamış. Şu şekilde. 20 lira tane fiyatı. Şöyle çok amaçlı makaslar var. Hemen göstereyim. Bunun da fiyatı ise 25 lira.
Yine Paşabahçe'nin ürünlerinden Nova serisinden kahve yanı su bardağı var. Bakın şunlar da gerçekten çok güzel ve minik duruyor. Şöyle bakalım bu şekilde. Fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim. Fiyatları 59 lira. Bir de şöyle bardaklar var bakın. Bunlar da böyle su bardağı. Bunlar da 325 cc büyüklükte. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş ve bir de daha uzun bardaklar var. Bunlar da böyle meşrubat bardakları. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş. Hemen burada ise üçlü böyle balonlar var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 7,5 lira. Ocaküstü döküm el tostu var. Şöyle gösterebilirsem. Bonera markasının. Bu da bu şekilde bir ürün. Bakın. Şöyle göstereyim hemen. Ve şurada ise bakın telefon tutucular var. Hemen onları da sizlere yakından da göstereyim. Telefon tutucular böyle bir pembe rengi, bir de şu şekilde gri rengi kalmış. 3,5 lira fiyatları. Hemen şurada ise bakın papatya desenli flaner kalemler var. Fiyatları ise 35 lira. Bakın şöyle bir de Şes markasının şöyle 12 santim çapında mini tenceresi var. Bu böyle cam kapaklı. Bakın şu şekilde böyle bir cam kapağı var. Fiyatı da 42 lira 50 kuruş şu şekilde. Ve farklı seçenekleri de var. Tabii ki hemen onları da göstereyim. Böyle bir de gri rengi var. Şöyle 12 santim çapında bunlar. Bir de şöyle bakın kahverengi tonlarında var. 42 lira 50 kuruş. Hemen şöyle bir de sahan var. 16 santim çapında sahan. Fiyatı ise söyleyeyim sizlere de 42 lira 50 kuruş ve sütlük var hemen burada. Sütlüğe de bakalım. Şu şekilde 42 lira 50 kuruş bunların. Hemen şurada bakın plastik böyle kürek var. Şunun fiyatı sanırım bilemedim. Burada böyle çocuklar için böyle hamburger setleri var. Bakın böyle pizza setleri, hamburger setleri. Buz aküsü var. Fiyatı ise 7 lira. Böyle burada ise bakın kare borcam var. Hemen göstereyim sizlere de. Böyle kenarları tırtıklı. Fiyatı ise ne kadarmış? 50 lira. Şöyle.
Hemen şuraya da bakalım. Lav markasının şöyle saklama kapları var. Burada. Şöyle fiyatları bu şekilde değişiyor. 27 lira, 23 lira fiyatları böyle değişiyor. Cam deposunu şöyle sunum ve böyle salata kasesi olarak da geçiyor. Şöyle bakın. Fiyatı ise 30 lira. Glass in Love markasının bakın şöyle altılı kahve bardağı var. Şöyle 100 ne kadarmış? 179 lira bunun da fiyatı. Evet. Hemen burada ise bakın mutfak gereçleri var. Şöyle rende, şöyle soyacak. Fiyatları ise 15 lira. Yuvarlak saklama kabı fiyatı bakın bu küçük olan 450 milimlik 7 lira. Bir de şöyle büyük olanı var 9 lira. Bunlar da böyle 850 milimlik oluyor. Bilginiz olsun. Papatya desenli makaslar var. 30 lira bunların fiyatları da. Hemen burada ise yine tek fiyat mutfak ürünleri var. Şöyle göstereyim. Bakın yine üçlü böyle kaşıklar. Bir de şöyle maşalar var. Fiyatları ise 9 lira 75 kuruş. Şu şekilde göstereyim hemen. Burada ise bakın şöyle desenli melamin kayık tabakları var. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Bir de şöyle olanı var. Bakın. Şu şekilde kaseler var. Büyük kaseler 19 lira 50 kuruş. Bunların da bu şekilde böyle desenleri var. Şurada ise bakın desenli kahve bardakları var. Şöyle. Fiyatları ise 5 lira 75 kuruş. Ve hemen salata ve meyve kasesi var. Bakın. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Paşabahçe'nin şöyle su şişeleri var. Bunların fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de 29 lira 50 kuruş. Şöyle su şişesi. Ve hemen burada ise bakın Lav markasının şu şekilde böyle saklama kapları var. Boy boy. Büyük olanları var. Orta boyu var. Daha küçükleri var. 1150 cc büyüklükte olan bu en büyüğü tabii ki 39 lira 50 kuruş bu. Şöyle hemen göstereyim bir de şu şekilde. Ve buradaki ise 400 cc büyüklükte, fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Bu böyle biraz daha dikdörtgen geliyor. Ve buradaki ise 375 cc büyüklükteki ise 23 lira 50 kuruş bu da. Bu da böyle kare.
Ve hemen bir büyüğünün bir küçüğü oluyor bu da. Bu da 720 cc büyüklükte. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Benante markasının çay tabakları var. Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle açıp yakından da görelim. Bakın böyle kalpli sanırım. Bakın şöyle bir göstereyim sizlere de şunu. Gerçekten çok güzelmiş. Fiyatı ise 60 lira tabii ki. Böyle Benante markasının altılı çay tabakları. Çok şık, çok güzel duruyor. Hemen burada ise bakın şöyle mermer kapaklı bu şekilde baharatlık seti var. Dörtlü bir şekilde bunlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere bakın. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise hemen bakalım fiyatına da. Fiyatı da şuradaydı. 60 lira bir fiyatı var bunun da. Hemen şöyle bunu da takalım yerine. Evet, şu şekilde. Dediğim gibi fiyatı ise 60 lira. Hemen burada ise sebze fidesi yetiştirme setleri var. Bakın böyle hatmi olarak geçiyor bu. Bu da böyle aynı sefa olarak geçiyor. Böyle farklı farklı mercan köşk olarak geçiyor. Bu şekilde bakın. Fiyatları ise 20 liraymış. Hemen burada ise baton saksı yapay çiçekler var. Fiyatları ise 20 lira. Şu şekilde. Koli bandı var. Fiyatı ise 10 lira. Çocuklar için şöyle Luna bebek var. 22 lira 50 kuruş. Şöyle bakın burada pizza tava karma olarak geçiyor. Demin zaten şöyle göstermiştim. 30 lira. Şunlar böyle, şunların fiyatları 29 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle lisanslı puzzle'lar var. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Hemen burada ise tek fiyat çelik ürünler var. Şöyle göstereyim hemen. Böyle Chef's Pro markasının 16 santimlik sahanı var böyle. Cam kapaklı, şu şekilde göstereyim. Alt kısmını da. Fiyatı ise 79 liraymış. Hemen bir de şöyle mini tenceresi var. Derin tencere. O da 14 santim çapında derin tencere. Şöyle bir göstereyim. Cam kapaklı tabii ki. 79 lira bunda fiyatı. Bilginiz olsun. Ve şurada ise kavurma sacı olarak geçiyor. Chef's Pro markasının, hemen bir bakalım. Evet bakın kavurma sacı. Fiyatı ise 159 lira, 32 santim çapında. Bakın şöyle kahverengi tonlarında. Bu şekilde. Ve Paşabahçe'nin şöyle kırmızı kapaklı borcamı var. Böyle. Bu da 25 lira fiyatı. Hemen bakalım.
Şöyle bir gösterelim. Şu şekilde. Fiyatı 25 lira, bilginiz olsun. Şöyle bir ürün. Hemen kapatıp yerine koyalım. Şöyle. Burada ise bakın şöyle termo piknik çantaları var. 25 litrelik, fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Böyle fiyatları değişiyor. Hemen burada 15 litrelik olan var. 39 lira 50 kuruş. Şöyle bir de 8 litrelik olanlar var. Onlar da şöyle 29 lira 50 kuruş. Bu şekilde böyle fiyatlar değişiyor. Hemen burada ise bakın. Burada da 20 litrelik olan var. 65 lira bunlarda. Şöyle. Arkadaşlarım sizler için böyle aktüel ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.